Merhaba, bugün Çağdaş Sanat Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Çağdaş Sanat Merkezi Genel Koordinatörü Sayın Serdar Öztürk bulunuyor. Merhaba Serdar Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkürler. İyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkürler, iyiyiz. Şimdi bugün sizlerle Çağdaş Sanat Merkezi hakkında bir söyleşi düzenleyeceğiz.
Hı hı.
Öncelikle şunu sorayım size. Çağdaş Sanat Merkezi esasında bir eğitim kurumu.
Evet.
Sizden eğitimleriniz ve içerikleriyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Çağdaş Sanat Merkezi 1994 yılında kurulan bir merkez. Bu yıl 17. yılı bitirdik. 18. yıla başladık. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bu faaliyetlerin içerisinde müzik, dans, tiyatro, resim, bale gibi ana başlıklar var. Bunların kendi içinde de alt başlıkları var. İşte dansta modern dans, Latin dansları, Arjantin tango gibi branşlar var. Müzikte batı enstrümanları üzerine eğitim veriyoruz. Piyano, keman, yan flüt, klasik gitar, elektro gitar, pop gitar gibi. Diğer branşlarda da tiyatroda yine çocuklar için, gençler için ve yetişkinler için olmak üzere 3 ayrı grubumuz var. Bir de çocuklar için başlattığımız 2 senedir devam ettiğimiz İngilizce drama var. Onda da bir Amerikalı hocamız eğitim veriyor. Bu şekilde eğitimlerimiz.
Peki sanat merkezinde verdiğiniz eğitimlerin etkinlikleri oluyor mu? Dışarıda bunları sergileyebiliyor musunuz?
Hı. Branşlarımızın dansta olsun, tiyatroda olsun, resimde olsun bu saydığım branşların hepsinde kendi gruplarımız var.
Evet.
İçinde, branşların içinde öğrencilerimizden, eğitim alan öğrencilerimizden oluşturduğumuz çeşitli topluluklar var. O topluluklarla gösteriler sergiliyoruz. Bunların içinde en faal olan, en aktif olanı tiyatro. Çağdaş Sanat Merkezi Tiyatro Kulübü adı altında her hafta düzenli olarak oyunlarımızı sergiliyoruz. O grupla çeşitli festival ve turnelere, gruptaki elemanların vakitleri yettiğince, çünkü her birinin farklı meslek grubundalar. Bunu hobi olarak ilk önce temel tiyatro eğitimini alıyorlar bizim grubumuzda. Daha sonra da tiyatro kulübünde çeşitli eser oyunlarda görev alıyorlar. Resimde yine keza öyle senede 2 kere ya da 3 kere sergi açıyoruz buradaki öğrencilerimizle, hobi amaçlı gelen öğrencilerimizle. Dansta yine öyle. Latin dansları, Arjantin tango ve modern dansta çeşitli öğrenci topluluklarımız var. Balede yine öyle. Mutlaka her sezon sonu zaten öğrencilerimize sezon sonu etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Haziran'da okulların kapanmasıyla birlikte. Ama arada da oluşturduğumuz topluluklarla, gruplarla çeşitli etkinlikler gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Peki Çağdaş Sanat Merkezi'nin eğitim kısmının yanında bir de aslında yardımsever bir de kimliği var sanıyorum.
Hı hı. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, bilmiyorum bahsetmek doğru mu ama ben değinmek istiyorum buna. Birazcık sizden bu konuyla ilgili bilgi alabilir miyiz? Ne tür organizasyonlarda yer alıyorsunuz yardımsever olarak? Ondan bahsedelim biraz.
Yani zaten Çağdaş Sanat Merkezi sanata destek amaçlı kurulan bir kurum. Bugüne kadar da elimizden geldiğince bu amaçla faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Öğrencilerimiz için de çeşitli Kontenjan gruplarında okuttuğumuz öğrencilerimiz var burslu olarak. Onun dışında topluluklarımızla çeşitli kurumlar yararına yaptığımız etkinlikler var. O etkinliklerin içinde işte tiyatro gösterileri veya dans bale gösterileri var.
Peki şundan bahsedelim biraz. Gerçi siz biraz bahsettiniz ama tiyatroya yönelik bir grubunuz var.
Hı hı.
Bu sizin için daha doğrusu hani bunu sadece burada bırakmıyorsunuz ama festivallere taşıdığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Aslında bu sizin için bir misyon mu? Tiyatro grubunuz. Yani bunu Çağdaş Sanat Merkezi açısından ne derece önemli? Ondan biraz bahsedebilir miyiz? Tiyatro grubunuzdan biraz bahsedelim aslında.
Yani aslında şöyle tabii bu daha çok bize gelen öğrencilerin talepleri üzerine kurulmuş bir oluşum. Çünkü biz burada temel tiyatro eğitimi seviyesinde dersler yapıyorduk ama öğrencilerimiz buradaki temel tiyatro eğitimini bitirdikten sonra biz ne yapacağız, nerede devam edeceğiz gibi sorularla karşılaşınca onlara bu anlamda destek olabilmek adına bir tiyatro kulübü oluşturduk.
Hı hı.
Ve çeşitli meslek grubundaki içinde tiyatro bir ukde kalmış, bir şekilde bunu gerçekleştirememiş, hobi amaçlı gelen arkadaşlardan dediğim gibi içlerinde doktor olan var, mühendis olan var, hemşire olan var, hatta gıda toptancısı olan var, torna atölyesi olan var, öğrenci olanlar keza bir şekilde var. Onlardan oluşturduğumuz böyle temel, ama bunlar tabii ilk önce temel tiyatro eğitimini bitiriyorlar.
Evet.
9 aylık bir temel tiyatro eğitim süreci var. O süreçten sonra kulüp bazında da bir şekilde eser oyunlar sergilemeye çalışıyoruz. Bizim için tabii önemli aslında insanların sanata hakikaten çok ihtiyaç duyduğumuz bu zamanlarda böyle destek verip bunu bir şekilde canı gönülden özveriyle yapmak istemeleri karşısında biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. O anlamda gerçekten önemli bizim için.
Evet Serdar Bey, Çağdaş Sanat Merkezi gençlerin kurumu aslında. Peki gençlerimize ne söyleyebilirsiniz buraya gelmeleri için?
Biz her yaştan genci <laughs> aslında genç yaşlı diye ayırmıyoruz. 7'den 70'e kadar her yaş grubundan gelenler var ama özellikle dediğiniz gibi üniversite gençliği, lise ve üniversite gençliği buranın büyük bir bütününü oluşturmakta.
Evet.
Sanata daha yakın olmalarını tavsiye ediyorum ve bir şekilde sanattan ayrılmamalarını, çünkü normal eğitimlerinin yanı sıra sanat eğitimi de hakikaten insana vizyon kazandırabilecek, onları daha gelişkin bir boyuta taşıyabilecek bir uğraş.
Evet.
Bu tip aktivitelerde sürekli yer almalarını dilerim. Yani burası ya da bir başka sanat kurumunda yeri çok önemli değil ama sanatla uğraşmaları asıl olan. Bizim buraya geldiklerinde de biz zaten elimizden gelen her türlü destek ve yardımı gücümüz yettiğince yapacağız, yapıyoruz.
Peki Serdar Bey, sanat merkezinizle ilgili veya sanatla ilgili eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Yani aslında söyleyecek o kadar çok şey var ki sanatla ilgili oturup konuştuğumuzda hani böyle çok kısa anlara sıkıştırılabilecek konular değil. Çok çok belki saatlerce konuşulması gerekecek konular bunlar. Bir kere sanatsal anlamda örgütlülüğe ihtiyaç var. Türkiye'de çünkü hani Çok derin konular, belki üzerinde çok konuşulması gereken konular ama işte sanat politikası, sanat eğitimi üzerine yapılacak yenilikler veya ne olması gerektiği, nasıl olması gerektiği üzerine belki çok uzun konuşmalar gerekebilir ama kısaca insanların hani en azından sanatsal bir uğraşla bir şekilde içine girmeleri, onu daha yakından tanımaları, hatta sadece uğraş olarak bakmayıp birazcık da değerlendirebilme niteliği kazanabilmeleri adına çabalar sarf etmek gerekiyor. Bizim zaten sloganımız sanata daha yakın olun. Biz insanların tabii ki sanata daha yakın olmasını, bunun çünkü birçok sorunu aslında temel anlamda bizim ülke sorunu olan birçok sorunumuzu çözmede ciddi anlamda faydalı olabileceğini de düşünüyoruz.
Evet Serdar Bey, teşekkür ederiz sohbetiniz için.
Ben çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için, bize kendimizi tanıtma fırsatı sunduğunuz için çok teşekkürler.
Ne demek.
İyi yayınlar.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Evet, Lalabey ailesi olarak Çağdaş Sanat Merkezi'nden şimdilik bu kadar diyelim. Yine Serdar Bey'in söylediği gibi sanata daha yakın olun diyoruz ve sizleri de Çağdaş Sanat Merkezi'ne bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Teşekkürler.